Doğada yetişen her türlü bitkinin kendine has insan vücuduna faydaları var. Sizlere de bugün doğada yetişen bizim bu yörede eşek kangalı dediğimiz bitkiden bahsedeceğim. Evet, şu görmüş olduğunuz eşek kangalı bitkisinin tohumları, evet şu anda görüyorsunuz. Tohumlarının insan vücuduna faydaları saymakla bitmez. Karaciğer dostu olup Alzheimer, Parkinson, idrar yolları, efendime söyleyeyim kilo vermede, anne sütünün gelişmesinde birebir faydalı bir bitki tohumudur. Bu bitki tohumundan faydalanmak için özellikle bu bitkinin tohumunu ayıracaksınız. Kalan tohumu bir bardak kaynamış suya bir çay kaşığı tohumunu atacaksınız. 5 dakika demlenmeye bırakacaksınız. 5 dakika sonra içebilirsiniz. Günde 3 bardak aşma şartıyla bu bitkiyi rahatlıkla tüketebilirsiniz.